İdil. Bu odanın hali ne? Hemen toplamamız gerekiyor İdil. Ben de sana neler getirmiştim bak. Hadi. Şimdi oyuncaklarını hemen bu mor kovanın içine koyuyorsun. Dur şu kapıyı kapatayım, buradan ses geliyor. Sen git o tarafta yap. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hayır şimdi gelme. Git git. Git. Heh. Hadi İdil. Şimdi senle bir challenge yapacağız. Sen bu oyuncakları hemen toplayacaksın ve marshmallow kazanacaksın. Hazır mısın? 1, 2, 3. Başla. Evet arkadaşlar, İdil marshmallow kazanmak için hemen oyuncaklarını topluyor. Her şey, nerede marshmallow? Burada. Her şey marshmallow için. Altında da jelibonlar var arkadaşlar. Şöyle koyayım. Bakalım İdil topluyor mu? Bak tokaları toplamıyorsun. Tokalar yatağın üzerinde kalsın. Onları ayrıyetten ben sana toplatacağım. Şu askını da alayım. Ben yardım edeyim sana. Heh. Al. Al. Aferin. Ay yavaş. Topla. Tokaları oraya. Süpersin. Süpersin. Çok az kaldı. Çok az. Çok az kaldı. Aferin. Topla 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 topla. Bitti mi? Bravo. Alkış. Alalım o şimdi oyuncakları. Şuraya koy mama sandalyenin üstüne. Onlarla sonra işimiz var. Robotun yöneticisi geldi. Evet. Bir tane marshmallow kazandın. Aç bakalım. Pembe mi beyaz mı?
Pembe.
Tamam. Kapatalım kapağını. Şimdi marshmallow'u yiyebilirsin. Evet arkadaşlar, ben daha bu dolabı yeni topladım. İdil gitmiş tokalarını almış. Hepsini bozmuş. Toka rafını. O yüzden marshmallow'unu yedikten sonra ben de ona hazırlayayım. Şöyle tokaların hepsini düzeltmesini isteyeceğim. Şöyle koyayım. Taçları var. Taçlarını ayrı yapacak. Yapabilir mi bilmiyorum ama. Bakayım. Şurada da bir taç var. Heh. Yiyor musun? Güzel mi? Dur bakalım. Evet şimdi bak, tacı alıyorsun. Şöyle üstüne koyuyorsun. Tacı alıyorsun, üstüne koyuyorsun. Hadi bakalım. Bakalım yapabilecek mi? İdil tokayı ağzından çıkart. Küçük tokaları da bunun içine koyacağız.
Hayır, büyük takıya bunun içine koy.
Tamam, büyük tokalar. Ha. Şunu da şöyle. Bak. Taşları ben düzelttim. Şuradaki taşları da sen düzelt bakalım.
Hayır, sen sen.
Ben yerim o zaman marshmallow. Sen yiyemezsin.
Hadi yiyelim.
Bakayım. Aa, bunlar düzgün zaten. Bak şöyle güzel. Onu da koy. Tamam. Bak şimdi taçlarımız düzenlendi. Şimdi sana verdiğim tokaları bu sürpriz yumurtanın içine koymanı istiyorum. Anlaştık mı? Getir arkandakileri de. Şuradakileri de getir.
Getirmiyorum.
Buraya koy.
Bir dakika.
Tamam, onun içine koyacağız. Bak orada lastik kaldı. Lastik toka.
Ya.
Bak şimdi bağlama tokaları ayrı.
Bakamıyorsun ama.
Hadi şunları da toplayalım. Bunların hepsini onun içine sığdıracak.
Bir tane takayım.
Şunu da, şunu da ben de seçiyorum arkadaşlar.
Tamam.
Şöyle. Küçük tokalarımız.
Şimdi takayım.
Tamam, seçtim.
Kı.
Bağlama tokaları ayrı.
Sıydım
Lastikli tokalar ve küçük tokaları.
Ben bitti bu.
Hayır.
Bitti.
Bunların hepsini sığdıracaksın.
Sulayamıyorum.
Bakayım. Oldu mu?
Oldu ama
Şimdi sürpriz yumurtanın kapağını da getir, diğer kapağını.
toparını getirdi. Yoksa buna bir çok oldu bu. Top top.
Olmadı. E ben yapmıştım. Sen niye yapamadın? Aa İdil, bu ayıcıklı tokanın teki yok. Nerede? Aa, nerede? İşte onun teki yok. İşte bu yüzden diyorum sana bunlarla oynama. Bak kayboluyor sürekli. Gel şimdi bırak. Ben sana düzenleme yapacağım. Bak şimdi şunu bırak. Şöyle biraz büyükleri ayıralım.
Bunu mu dedin?
Şunları ayıralım.
Harika.
Hayır aşkım, bunların ikisi aynı mı sence?
Hı hı.
Hayır.
Ama bu da beyaz, yüzü de beyaz.
<laughs> O da yüzlü, o da yüzlü diyor ya. Bak mesela şu tokanın bir tane daha teki vardı. Dur, kamera elim geldi.
Bu mu?
Bunun teki vardı.
Bunu mu?
Ya anneannen de unuttun. Hayır, bu bunun aynısı değil. Ya kayıp. Sonra bak bunun pembesinin teki kayıp. Ne yaptın? Bak ayağına toka girmiş. Bak. <laughs> İdil bu aşamada marshmallow'u kazanamadı arkadaşlar.
Ne?
Yapamadın çünkü.
Neyi?
Baksana tokaların hala dağınık. Olmadı bu, böyle olmaz. Ben taçlarını düzelteyim. Şöyle. Ha?
Biliyorum.
Sığdır. Şunları da koyalım. Bak sana yardım ediyorum.
Yeah, Yardım ettik.
Evet.
Yanında da
Ayağında da toka kalmış. Şu tacını da aldım. Yani büyükler halloldu. Sıra küçüklerde. O zaman marshmallow kazanamadın. Küçük jelibon vereyim ben sana. Anlaştık?
Neden?
Çünkü hepsini yerleştiremedin. Bak burada toka kalmış. Bak ben sana dedim bak. Gördün mü? Bu tokan burada kalmış. Başka? Var mı başka? Bu tokaları halletmemiz gerek arkadaşlar. Bize öneriniz var mı? Nasıl halledeceğiz bunları? Büyük toka kutusunu attım ben çünkü. Çok büyüktü. Bunlara küçük bir şey lazım. Var mı oyuncaklarının içinde? Bak bakayım. Aa, bu sürpriz yumurtanın yeşili vardı. Bence biz onu getirelim anneannenden. Hepsini içine koyalım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım.